Selam toprak grupları. Yani sırasıyla Boğa burçları, Başak burçları ve Oğlak burçları sırasıyla Ağustos ayı aylık okumayla karşınızdayım arkadaşlar. Bakalım genel olarak enerjiler nelermiş. Ben destemi hazırladım her zamanki gibi. Ve seçeceğim kartlarımı. Bu arada şunu da söylemiş, belirtmiş olayım açıklamaya açıklama yapayım, yorumlamaya başlamadan önce arkadaşlar. Bu kendinize niyet alıp bu açılımları dinleyebilirsiniz. Aynı zamanda aklınızdaki kişi veya kişiler içinde burçlarını biliyorsanız onların hayatındaki genel enerjilere yönelik olarak fikir edinebilmek adına gene açılımı dinleyebilirsiniz. Ben şimdi hemen sırasıyla kartlarımı seçmekteyim. Bakalım Boğa burcunda ne gibi durumlar hasıl söz konusu. Öncelikli olarak Ağustos ayına girmeden önce arkanızda bırakmanız gereken gene kararsızlığınız ve kafa karışıklığı enerjileriniz. Bunu şöyle de yorumlayabilirim arkadaşlar. Çok fazla açgözlülük çalıştırıyorsanız veya mesela iştahınız çok açıktır. Yani bu her konu için, sadece yemekten bahsetmiyorum. Artık bunları dizginlemeniz gerekmekte. Çok aşırı hayalperest davranıyorsanız ve bu kararsızlıklardan dolayı adım atmaktan kendinizi çok alıkoyuyorsanız arkadaşlar, daha doğrusu enerjinizi sadece boş hayallere harcıyorsanız artık bunlardan da vazgeçmeniz gerekmekte Ağustos'a girerken. Çünkü karşınızda gene zaten iki kartta hem Aziz hem İmparatoriçe kartı gene Boğa burcunun temsil eden büyük arkana kartlarıdır geldi. Burada İmparatoriçe kartı geldi. Hazır olmanız gereken durum şu burada arkadaşlar. Gerçekten sizi çok mutlu eden bir haber, bir birliktelik, bir müjde alabilirsiniz. Müjdeli haber. Eğer çocuk sahibi olmak istiyorsanız buna yönelik olarak çalışmalar için uygun bir dönem olabilir veya bunun haberini alabilirsiniz. Uzun zamandır beklediğiniz haberin artık sonucu gelecektir. Keyif, hayattan bu şekilde keyif almanız gerekmekte ve toprağa sağlam basmanız gerekmekte. Buradaki gibi çok uçuk kaçık, çok melankolik, çok kararsızlık enerjileri çalıştırmak yerine ve bu enerjileri yönlendirirken arkadaşlar İmparatoriçe enerjisini hayatınıza daha çok çekmek için de buradaki değnek şövalyesi enerjisinde olmanız gerekmekte. Hareketli, atik, adım atmaktan çekinmeyen, yolunu aydınlatan, ne istediğini bilen bir enerjiye sahip olun. Yani buradaki bu kararsızlıklardan vazgeçip kararlı olursanız İmparatoriçe enerjisini hayatınıza çekiyorsunuz. Evrenden size gelen bir diğer olumlu, pozitif enerji ise Aziz kartında geldi. Burada bir sentor gözükmekte. Yay burcunun kartı olduğu için belki burada bir yay burcu insanlarıyla ilgili olarak size yardımcı olacak insanlar vardır. Bunları da dinleyebilirsiniz. Bunun insanlarla da haberleşebilirsiniz. Ama Aziz genel olarak Boğa burcunun kartıdır. Gene sizin burç kartlarınızın ikisi birden geldi. Şanslısınız. İkisi de güzel kartlar. Burada gene inandığınız değerler neyse bu inandığınız değerleri tutunma, bunlara sahip olma enerjilerini geride bırakmayın, göz ardı etmeyin. İstediğiniz şeyde net olun arkadaşlar ve hem maddi hem manevi dünya ile ilgili olarak dengeleri kurabileceğiniz, insanlara yardımcı olabileceğiniz, insanlara yön gösterebileceğiniz bir enerji size hakim gelmekte arkadaşlar. O yüzden bu arada eğer eğitimle ilgili olarak yapmak istediğiniz hamleler varsa, kendinizi geliştirmek istediğiniz herhangi bir konu varsa arkadaşlar, bunları yapıp başlamak için de çok uygun bir dönem olarak gözüküyor. En azından hazırlıklarına başlamak için uygun bir dönem gözüküyor arkadaşlar. O yüzden kendinizi öğrenmek istediğiniz şeyleri öğrenmekten geri tutmayın arkadaşlar. Burada bir yandan sabit olmak enerjisi iyi gözükmekte. Buradaki sabitlik inatçılık anlamında veya çok ketum enerjilere sahip olma anlamında değil. Buradaki bu sabitlik enerjisi ne istediğinizi bilmekte, elde etmek istediğinizi elde etmek için çok sabırlı, çok istikrarlı olma mesajıyla ilgilidir arkadaşlar. İstikrarlı kalabileceğiniz, dengeyi bulabileceğiniz enerjiler size evren tarafından gönderilirken, evren tarafından karşılaşabileceğiniz negatif enerjilerde kupa beşlisi geldi. Eğer aşk üçgeni gibi durumlar söz konusuysa arkadaşlar bunlara artık dönüp bakmayın. Çok melankoli enerjileri çalıştırıyorsunuz ve buradaki iki kupa birbirine kavuşacakken sizin üzerinizdeki ümitsizlik, umutsuzluk, çaresizlik gibi negatif duygular kavuşmanıza engel olmakta. Bırakın ne yaşanmışsa yaşanmış. Bu kişi hayatınıza girmek isteyen yeni bir insan olabilir. Yenileri açıp eskilere yol vermeniz gerekebilir veya eskide size hizmet etmeyen, size olumlu gelmeyen, iyi gelmeyen enerjiler, durumlar neyse bunları artık sırtınızı dönmeniz, olayları kabullenmeniz gerekmekte. Boğa burcunda genelde bu sorun vardır. Bazen böyle hazımsızlık gibi demeyeyim de kabullenememe, bir şeyde çok inat, çok ısrar etme durumları hala bitmişse bitmiş olduğuna rağmen hala hayır bitmedi deyip boş yere inat etme durumları bazen oluyor. Bu enerjilere saplanıp kalmayın arkadaşlar. Boğa burcunun olumlu ve verimli olan özelliklerine kendi hayatınıza daha çok geçirmek için uygun bir ay olarak gözükmekte. Son kartıma gelip baktığımda ise arkadaşlar Kupa dokuzlusu kartı geldi. Bu ayı yönlendirirken gene keyfini çıkarın hayattan. Hayattan keyif almayı bilin ve sevdiğiniz insanlarla bir araya gelmekten çekinmemeniz gerektiği gözükmekte burada. Çeşitli kutlamalar yapmaktan, sosyal ortamlarda insanlarla buluşmaktan, biraz dışarıya çıkıp hareket etmekten çekinmemeniz gerekmekte ki eğer üzerinizdeki böyle negatif, olumsuz, sizi melankoliye boğan enerjiler varsa bunları da daha çabuk, daha kolay atlatabilirsiniz arkadaşlar.
Yani yaşanan her şeye kadeh kaldırın. Geçmişte bırakılması gerekenleri geçmişte bırakın. Çünkü sizin önünüzde sizi bekleyen çok güzel enerjiler durmakta. Kafa karışıklığını ve her şeyi isteme, her şeye ulaşma gibi doyumsuz arzularınız varsa da bu da bir nevi açgözlülük, kafa karışıklığı enerjisidir. Bunları geride planda bırakmaya özen göstermeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu dönem gene sizin gibi boğa burcundan olan insanlarla yakınlıklar da kurabilirsiniz. İki büyük arkana, ikisi de boğayı temsil eden kart geldiği için söylüyorum. Genel olarak kartlara baktığımda iki tane büyük arkana da toprak, bir tane ateş saraylı serisinden ve üç tane de kupa yani duygu kartları geldi. Zihinsel olarak çok fazla etkileşime girmiyorsanız girmediğiniz bir ay olacak sizin için. Fakat hem duyguları hem de sizi tatmin edecek, maddi olarak tatmin edecek şeyleri dengeleyebileceğiniz güzel bir ay önünüzde gözükmekte sevgili boğa burçları. Umarım memnun kalmışsınızdır yorumdan. Dinleyen herkese çok teşekkürler. Sonraki açılımlarda görüşürüz. Selam Başak Burçları, Güneş burcu, yükselen burcu, ay burcu Başak olanlar, aynı zamanda aklınızdaki kişinin gene bu burçlarda, bu kısımlarda Başak'la bir bağlantısı varsa gene bu açılımı dinlemek isteyen arkadaşlar, sizin Ağustos ayı aylık okumayla karşınızda bulunmaktayım. Umarım her şey güzel gerçekleşir. Ben kartımı niyet alarak kestim. Öncelikle karıştırdım, enerjisini temizledim. Ve genel olarak sorularımı sorup yorumlamaya geçmek istiyorum arkadaşlar. Burada Başak Burçlarında aslında biraz kontrol etme merakı vardır olayları. Hani bir imparator gibi. Ama hani imparator olmadan imparatormuş gibi davranmanın da çok da güzel olmadığını görmekteyim burada arkadaşlar. O yüzden de geçmişte bırakmanız gereken böyle çok inatçılık, çok sabitlik, çok her şey benim havalarınız varsa öncelikle bunları geçmişte bırakmanız gerekiyor. Ayrıca özellikle Koç burcundan olan bir faktör hayatınızda varsa, size olumsuz enerji kattığını veya sizi sınırlandırdığını, kısıtladığını düşünüyorsanız bu insanlarla aranıza mesafe koyabilirsiniz veya hayatınızdan çıkarmanız gereken bir kişi ise artık bu insanı takıntı yapmak yerine hayatınızdan çıkarmanız gerektiğini görmekteyim. Çok dik başlı, çok asi, çok yargılayan, çok astığım astık, kestiğim kestik, her şeyi ben bilirim edasıyla yaklaşıyorsanız olaylara yaklaşmayın arkadaşlar. Ağustos ayında size güzel bir müjdem olacak. Çünkü burada kupa dokuzlusu ve değnek dörtlüsü kartı geldi. Bu dönem bazılarınız ilişkilerini ilerletebilir, hatta evlilik boyutuna taşıyabilir. Bu dönem bol bol kutlama yapmaya, bol bol insanlarla yiyip içip eğlenmeye, belki düğünlerin de artacağı bir ay olabilir. Her ne kadar korona krizi olsa da arkadaşlar. Bu tarz sosyal etkinliklere, davetlere katılmaya ve duygularınızı paylaşmaya özen gösterin. Burada duygularını göstermeyen İmparatorun o ketum enerjisinden sıyrılmanız gerekmekte. Çünkü sevdiğiniz insanlarla aynı çatı altına gelebileceğiniz, güzel birliktelikler, beraberlikler yaşayabileceğiniz güzel bir ay sizi bekliyor arkadaşlar. Fakat burada söylediğim gibi bu negatif enerjilerden, bu tekillik enerjilerinden, zirve yalnızdır, bu ben zirvedeyim yanılgısından vazgeçmeniz gerekmekte. Aslında zirvede değilsiniz. Hayatınıza alacağınız, almak istediğiniz insanlar olabilir. Bu insanlarla ilgili bu dengeleri oturtmaya özen göstermeniz gerekmekte bir yandan. Arkadaşlar gerçekten güzel enerjiler var. Bir şeyleri oldurmak istiyorsanız diğer insanlarla birlik beraberlik içinde olmaya, beraber vakit geçirmeye özen göstermeniz gerekmekte. Gene bu ay evrenden size gelen pozitif enerjilere baktığımda Kupa Şövalyesi kartı geldi. Tabii ki de su gruplarını temsil eden bir insan hayatınıza girmek istiyor olabilir veya size bir fırsat, bir şans, bir yardım eli uzatmak istiyor olabilir. Yengeç, akrep, balık burcu olabilir bu insan. Gelen bu yardımlar, bu teklifler varsa da bunları değerlendirin arkadaşlar. Burada karşınızdaki insanların size zarar vermek yönünde değil, size yardımcı olmak adına fikir verdiğini, hamlelerde bulunduğunu unutmayın arkadaşlar. Herkes her zaman her doğruyu bilemez. Bunu da aklınızdan çıkarmayın. Burada gerçekten güzel teklif aldığınız enerjiler hakim. Bunları nasıl değerlendireceksiniz çok merak ediyorum. Çünkü bir yandan size sunulan evrenden gelen negatif enerjilere baktığımda değnek yedilisi kartı var. Burada bir savunma enerjisi görmekteyim. Bu kadar böyle insanlara karşı hep gardınızı almak istediğiniz bir durumdasınız. Gene işte İmparator kartında da olduğu gibi. Bu kadar böyle gard alma, bu kadar kendini ulaşılmaz gösterme çabalarından vazgeçmeniz gerekmekte. Ulaşılmaz bir insan değil, ulaşılabilir bir insan olduğunuzun mesajını diğer insanlara vermelisiniz arkadaşlar. Kendinizi dışarıya ne kadar kapatırsanız o kadar mutsuz olacaksınız. Bunu da söyleyeyim ve olmasını istediğiniz durumların gerçekleşmesi ne yazık ki olmayacak veya çok daha da ileriye sarkıp ertelenebilir. Son kartıma geldiğimde ise yeni ayı nasıl yönlendirmeniz gerektiğine baktığımda ise burada eğer çok yorulduğunuz, çok çabaladığınız zamanlar varsa kısa da olsa, çok uzun dönemli olmasa da Ağustos ayında tatil yapmanız gerektiğini önermekteyim. Bu arada Başak Burçlarının ilk dönemi, ilk periyodu Ağustos'un sonunda doğmuştur. Ağustos doğumlu olan Başak Burçlarının da doğum günlerini kutluyorum buradan. Burada kafa karışıklığını, zihin enerjilerini çalıştırmak yerine arkadaşlar yapmanız gereken şeyleri sıralayın. İnsanların fikirlerine kıymet verin, değer verin ve bundan sonra nasıl bir hamlede bulunmak istiyorsanız bunun kararlarını vermeniz gerekmekte. Her gelen teklifin dediğim gibi olumsuz olduğunu düşünmeyin. Biraz böyle kendi zihin enerjilerinizi çok yoğun çalıştırmak yerine biraz bir durun, biraz bir sakinleşin arkadaşlar. Burada sizin sakinleşmeye enerjiniz var. Çünkü kartlara baktığımda Biri büyük arkana olmak koşuluyla toplamda 3 tane ateş elementinden değnek serisi, ateş elementinden kartlar geldi. Burada çok öfkeli, çok yırtıcı enerjiler çalıştırıyor olabilirsiniz uzun zamandır, çok mücadeleci. Ama artık kendinizi birazcık daha iki tane duygu kartı geldiği için duygulara yönlendirmenizi ve yaptığınız hal ve hareketlerin, tavırların ne olduğunu gerçek anlamda sorgulamanız gerektiğini görmekteyim arkadaşlar. Sevgili Başak Burçları, kırıcı olmak değil, hani keskin sirke küpüne zarardır derler. Bu şekilde aslında kendinizi yıpratıyorsunuz, kendiniz kaybediyorsunuz, kendinizi üzersiniz. Bunun yerine insanlarla olan iletişimlerinize, diyaloglarınıza gerçekten samimi olarak, menfaat olarak değil, önem gösterin. Gerçekten duygularınızı açabileceğiniz durumlar var. İnsanlara biraz daha güvenmeyi öğrenmeniz gerekmekte bu dönem arkadaşlar. O yüzden kartınızı biraz daha indirin diyorum ve yorumumu burada bitiriyorum. Umarım memnun kalmışsınızdır arkadaşlar. Ağustos ayını çok güzel değerlendirebilirsiniz. Ya çok inatçı, sert, ketum, kapalı enerjiler içinde olacaksınız ya da kendinizi insanlara açarak gülüp eğlenecek, gezip tatil yapacak, konuşacak, mutlu olacak enerjilere sahip olacaksınız. Karar sizin Başak Burçları. Hoşçakalın. Selam sevgili Oğlak Burçları, Güneş Burcu, Yükselen Burcu ve Ay Burcu Oğlak olan arkadaşlar. Aynı zamanda aklınızdaki kişinin gene yükseleni Ay Burcu veya Güneş Burcu Oğlaksa bu açılımı dinlemek için buraya gelmiş olan arkadaşlar hoş geldiniz diyorum öncelikle. Ben Ağustos ayına girmeden önce Ağustos ayıyla ilgili olarak burç burç yorumlarda bulunmak istedim. Desteme niyet alıp bir güzel temizledim, karıştırdım ve destemi kestim. Ve hemen sorularımı cevap bulmak için kartlarımı seçmek istiyorum arkadaşlar. Burada ilk başta Başak Burcu'nun kartı olan Ermiş kartıyla açılımda bulunduk. Burada bu böyle gene toprak enerjisinden olan bu tarz bir insanla bir ilişkiniz varsa arkadaşlar, öncelikle bu insanlarla olan ilişkinizdeki çok iç dışlı olma durumlarını bir yandan geride bırakabilirsiniz. Bir yandan da arkadaşlar eğer çok fazla içinize kapıldıysanız, çekildiyseniz ki oğlaklar genelde içine çekilen enerjiye sahiplerdir arkadaşlar. Burada artık bu yalnızlığınızı, bu sadece kendi içinize dönüp böyle pesimist tavırlara sahip olma enerjilerinizden artık uzaklaşmanız gerektiğini görmekteyim. Bu ay karşılaşabileceğiniz enerjilerde öncelikle ne yazık ki bir tılsım beşlisiyle bazı ortaklıkların veya bazı birlikteliklerin bozulacağına dair bir mesaj almaktayım. Sırtınızı dönüp gitmeniz gereken durumlar olabilir arkadaşlar. Böyle çok sessiz pasif enerjilerde kalmak yerine eğer gerçekten çekip gitmeniz gerekiyorsa gidin.
Kova burcunu temsil eden yıldız kartı da geldi. Bu da bize arkanıza dönüp gittiğiniz durumlar her neyse önünüzdeki yolun hayallerinizi gerçekleştirmek üzere olması gerektiği yönünde bir uyarı, bir mesaj vermekte. Hayalleriniz neyse arkadaşlar, bunları gerçekleştirmek için geride bırakılması gereken şeyleri geride bırakın. Size hizmet etmeyen enerjileri, kişileri geride bırakmanız gerekmekte. Burada evrenden size gelen olumlu mesaj kartına baktığımda ise oldukça olumsuz bir kart olan kılıç onlusu geldi. Buradan da anlıyorum ki bu bitişlerden korkup kaçmamanız gerekmekte. Siz hayatınızda gerçekten ayrılmanız gerekiyorsa bu ayrılığı yaşamaya mecbursunuz arkadaşlar. Evrenden size bu ayrılık okları, bu ayrılık kılıçları gelmekte. Ve gelen olumsuzluklar ne olursa olsun bunlara yine de Ya Rabbi şükür demeyi unutmamanız gerekmekte. Her şey Allah tarafından bize gönderildi sonuçta arkadaşlar. Aynı zamanda sizi şu an hareketsiz bırakan enerjiler neyse de sizin daha ileriye, sizin aydınlanıp daha da ileriye hareket etmeniz, adım atmanıza yönelik olarak bu enerjilerin hayatınıza girdiğini unutmamanız gerekmekte arkadaşlar. Burada gelen negatif enerjilere baktığımda ise Koç burcunun temsilcisi İmparator kartı geldi. Eğer ateş elementinden gene yükselen burcu da olabilir veya ay burcu. Özellikle koç olan bir insanla bir ilişkiniz varsa artık birbirinize iyi gelmediğinizi zaten burada gördüm arkadaşlar. Aynı zamanda da çok böyle baskıcı, çok diktatör, çok otoriter, çok lider taraflı, çok yönetmeye meraklı olan tavırlarınız varsa da hani insanları da böyle yönetme eğiliminiz varsa da arkadaşlar bunlara size mutluluk getirmediğini görmekteyim. Genel olarak hani bu şekilde, bu kafayla, bu mantaliteyle de devam ederseniz <clears throat> hayatınızdaki bitişlerin yaşanılması kaçınılmaz. Bunları kabul etmekte zorlanırsınız arkadaşlar. Ettiğiniz inatta da yani gene genel söyleyeyim en kibar atasözü olarak keskin <laughs> sirke küpüne zarar derim. Bakın söyleyemedim bile. O kadar alaşağı karman çorman olacak ki hayatınızda her şey, onu bile söyleyemedim. Biraz daha rahatlama enerjilerine ihtiyaç duymaktayız burada. Son olarak tılsım ası geldi arkadaşlar. Aslında bu ay sizin için güzel bir şans var. Özellikle maddi fırsatlar olabilir arkadaşlar. Arkanıza dönüp gitmeniz gereken kurum, kuruluş veya kişiler neyse bunları başardığınız müddetçe karşınızda sizin için daha şanslı, daha hayırlı olan durumların olduğunu fark edeceksiniz. Bu şans fark edilmeyi bekler arkadaşlar. Fark etmeniz gereken şey ise inadı ve kendini içine çekmeyi ve Başak Burcu'nun da mesela bir özelliğidir. Çok eleştirel bir burçtur. Kendisini eleştirmeyip karşı tarafı direkt eleştirir arkadaşlar. Bu tarz enerjilerden vazgeçmenizi size öneririm. Bu kafayla devam ederseniz siz de arkadaşlar karşı tarafta özellikle partnerinizden de bu sefer aynı şekilde aynı tepkiyi artık görebileceğinizi, bu da zaten kendinize gelmeniz için gerekli olduğunu görmekteyim arkadaşlar. Biraz böyle yıkıcı enerjiler, can sıkıcı enerjiler var burada. Aslında biraz değil, bayağı var genel olarak konumlarına göre de kartların baktığımda ama Adım atmanız gereken şeyler, ilerlemeniz gereken konular hayallerinize yönelik olmalı, inatlarınıza yönelik değil. Buradaki en büyük mesaj bu arkadaşlar. O yüzden hareket ederken hayallerinizi gerçekleştirmek için hareket edin. Arkanızda bırakmanız gereken durumlar varsa bunları bırakmaktan korkmayın, çekinmeyin arkadaşlar. Gelecekte sizi daha güzel, daha mutlu, daha şans faktörleri beklemekte. O yüzden de arkadaşlar birazcık daha özellikle Ağustos ayında dikkatli olmanızı öneriyorum. Ve burada baktığımda hiçbir duygu kartı ne yazık ki karşıma çıkmadı. 1, 2, 3 tane para kartı, 2 tane hava grubu, bir tane de ateş grubu geldi arkadaşlar. Demek ki burada çok duygusuz yaşadığınız, biraz Ağustos ayında duygularınızı bayağı bir aslında egale ettiğiniz enerjiler görmekteyim. Belki de bu olaylara duygusuz yaklaşımınız sizin hayatınızda bazı istemediğiniz durumlara sokuyor olabilir. Buna da dikkat edin diyorum ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.